Şimdi bunu.
Tamam dur gel.
Aa, baba bak Barbie.
Lodos dur, ezileceksin.
Hadi gel.
Barbie.
Lodos.
Bak.
Aa,
Barbie kızım. Canım kızım benim.
sizin köpeğiniz mi?
Günlerdir onu arıyoruz.
Seni çok özledim.
Dün bizim evimize geldi.
Biz hep bizim orada arıyorduk. Biraz uzakta oturuyoruz. Buraya kadar geleceğini tahmin etmedik.
Biz de köye baktık tanıyan var mı diye.
Bizim oradan ümidi kesince civar köyleri dolaşmaya başladık biz de. Esnaf söyledi sizi.
Sizi görünce nasıl sevindi.
Gözümüze uyku girmedi kaç gecedir. Ah Barbie ah, nasıl kayboldun kızım sen? Çok üzdün bizi.
Şöyle vereyim tasmasını takarsınız.
Bakın, bu Barbie ile oğlum. Bu da kimliği. Bir tereddütünüz olmasın, bizim köpeğimiz Barbie.
Gerek yok zaten sizi görünce bizi unuttu.
Bir daha beni bırakma, tamam mı? Baba, annemi ara, söyle bulduk diye.
Tamam burası. Teşekkürler.
Barbie'ye evinizi açtığınız için biz teşekkür ederiz.
Güle güle Barbie.
Hadi bakalım kavuştun ailene.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle. Lodos daha güzeldi.
Bence de.
Bir günde alışmışım. Ne güzel oyaladı.
Bu Leman'ın durumu nasıl?
Sürekli yatıştırıcı veriyorlar. Yoksa çok agresif. Çığlıklarının ardı arkası kesilmiyor.
Kötü ya.
Vural'la konuşuyormuş sürekli. Yani iyice gitti kafa. Bundan sonra da pek düzeleceğe benzemiyor. Anlayacağın Leman'dan yırttık. Artık bizim için tehlike oluşturmuyor.
Efendim?
Geldi.
Tamam. Gelmiş.
Sen peki İzmir'e ne zaman gidiyorsun?
Vallahi bilmiyorum. Leman'ı nakletmek için giderim herhalde doktor izin verirse.
Neredeydin sen bütün gün? Niye telefonlarıma cevap verilmedi bir türlü?
İşlerim vardı.
Ne yapıyorsun sen?
Ankara'dan abim geldi.
Ne diyor bu be? Ne saçmalıyorsun?
Reşat Bey'in selamı var Yasemin.
İlahlar kimi kurban edecek?
Turaner Alagöz diye biri.
Ben yanarsam sizi de yakarım.
Kimmiş o?
Sen bana şantaj yapacak adam mısın be? Senin suçun daha büyük.
Ben gidersem sizi de beraber götürürüm.
Ya eski bir milletvekili, amcamın eski dünürü. Ne yapacaksın kızım sen kim olduğunu? Sen herifi yatağında görüntüle, gerisine karışma.
Evet tabii. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Bir yerlere bağış yapsa olmaz mı? Anneler Sarhoş Şoförlere Karşı Derneği'ne falan.
Hanımefendi, filmlerinizin bir hayranı olarak bir daha bağış lafını kullanmamanızı öneririm. Sizin kimliğinize gerek yok. Galaxy 9 filminde çok iyiydiniz.
Affedersiniz, yoksa siz de o şovenist erkek domuzlardan biri misiniz?
Özellikle de ikinci bölüm.
Fatmagül.
Siz burada kalın. Bir polis memuru sizi götürecek. Gidelim. Yapacaksın değil mi?
Hayır, iyiyim ben.
Gelsene.
Üşümüyor musun?
Yok. Burası çok güzel.
Ormanı toprağı soluyorum. Kuşlar ötüyor bazen. Gece kuşları. Onları dinliyorum. Ormanın sesini dinliyorum. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde. Alnın sıcak mı değil mi biliyorum.
Dudakların ıslak mı değil mi biliyorum.
Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arkasından. Kalbinin vuruşundan anlıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.